Yar sandım, yüzüğü de taktım, aşk sandım. Yar sandım, nikahı da kıydım, eş sandım. Yar sandım, düğünü de yaptım, aldandım. Aşk sandım, beni seviyor sandım. Yar sandım, onu çok başka sandım. Yar sandım, beni seviyor sandım. Yar sandım, sözlerine aldandım. Aşk sandım, bu sefer tamam sandım. Aldandım, meğer ne çok aptalmışım. Aşk sandım, beni seviyor sandım. Aşk sandım, yine mi aldandım? Kaderim bu sefer güldü sandım.
Yar sandım, düğünü de yaptım, aşk sandım. Yar sandım, nikahı da kıydım, aşk sandım. Yar sandım, yüzüğü de taktım, eş sandım.